Selamlar. Bugün Türk marketi geziyor olacağız. Genelde ürünleri farklı marketlerden farklı şekilde Walmart'tan, Costco'dan tedarik ediyoruz ama buraya geldiğinizde bazı şeyleri gerçekten özlüyorsunuz ve onların karşılığını bulamıyorsunuz. Mesela şampuan tabii ki de bunlardan biri değil. Hacı Şakir'i çok seviyorsanız tabii ki de alabilirsiniz. Mesela Cif. Tanıdığımız markalar evet Türk marketlerinde oluyor. Mesela baksanıza Gülsuyu. Yani Gülsuyu'nu tabii ki de başka yerde bulamazsınız. Hani onun için fiyat sizin için önemli değil ama genel olarak çoğu şeyi Costco'dan, Walmart'tan, Target'tan, genel marketlerden bulabiliyorsunuz. Ama hep ben bu markaları, hep bu ürünleri tercih ediyorum, farklı şeyleri yiyemiyorum diyorsanız tabii ki de Türk marketlerine geldiğinizde tercih ediyor olabilirsiniz. Bunlardan diğeri de Arap marketleri, işte Müslüman marketleri genelde helal ürünler satıyorlar ve orada da bizim Türk markalarını satıyorlar. Orası biraz daha international market gibi oluyor. Burası direkt Türk marketi. Genel olarak %80 Türk ürünleri oluyor. Mesela bizim tat salçamız 3,5 dolar. Domates salçası daha uygun oluyor. Biber salçası biraz daha pahalı oluyor. Ama salçanın karşılığı da hani tam %100 karşılığı yok ama benzeri Walmart'ta var. Biz böyle küçük küçük 1 dolardan alıyoruz ama buradan da tabii bir tane salça alıyor olacağız. Genel olarak perspektif benzer ürünler var. Mesela makarna hani evet illa piyale makarna mı yiyeceğiz? Ben hani 2,5 dolar buna vereceğime Walmart'tan hani 1 dolara alıp yiyorum. Hani hangi ürünler burada var mı, orada yok mu? Ben bu tadı özledim mi? Bu ürünü gerçekten bu marka çok güzel yapıyor deyip aslında o şekilde tercih ediyoruz. Mesela biber salçası, domates salçası gerçekten hani bize özgü bir şey. O tadı, o aromayı, o makarnayı mesela salçalı makarna seviyorsanız yakalamak gerçekten çok, çok zor yani. Mesela Biskrem, hani eticin. Bunlar mesela hani ben özlüyorum ama aşırı derece özlediğim şeyler değil. Burada da farklı çikolatalarla bir şekilde o aromayı yakalıyorum. Mesela görmüş olduğunuz fasulyeler, nohutlar. Hani mesela ben hani direkt Türk marketinden almayı çok tercih etmiyorum. Tabii geldiğim zaman alıyorum ama Walmart'ta, Costco'da zaten benzer ürünleri bulabiliyorsunuz. Aynı şekilde pirinç. Bir de hani şöyle bir durum var. Hani buraya geldiğiniz zaman bulgur pirinç tabii ki de biraz daha pahalı olacak. Neden? Hani bu ithal ürün kategorisine girmiş olacak. Mesela mercimek aynı şey. Kırmızı mercimeği arkadaşlar gerçekten bulmak çok zor. Mesela Walmart'ta, Target'ta genellikle hep yeşil mercimek var. Fasulyenin bin bir çeşidi var ama o bizim kırmızı mercimeği bulmak çok zor. Bazen International Foods taraflarında oluyor ama genelde pahalı oluyor. Onun için mercimek mesela ihtiyacınız varsa alabileceğiniz ürünlerden. Çay. Çay mesela bizde şu an çay var, almayacağız ama çay da mesela hani gerçekten o Çaykur'un, işte Filiz'in çaylarını, tadını, işte bu Tirebolu çayları bulamıyorsunuz. Hani ihtiyacınız varsa kesinlikle almanız gerekiyor. Hele ki tomurcuk çayını karıştırmayı seviyorsanız bu Earl Grey çay yapmayı vesaire. Mesela çay da olmazsa olmazlarınızdan. Aynı tadı aynı şekilde bulamayacaksınız. Mesela büyülü bohça <laughs> özleminiz varsa büyülü bohça da alabilirsiniz. Genel olarak hep mantalite bu şekilde. Hani nerede ne ucuz, nereden neyi alabilirim, neyin ürünü daha kaliteli. Mesela Walmart'ın bazı ürünleri kaliteli, bazıları değil. Walmart'ta International Foods'larda başka var ama bazılarında yok. Ama Kuru Kahveci Mehmet Efendi'nin kahvesini gelip tabii ki de buradan almanız gerekiyor. 100 gramı 3 dolar. İnsan gerçekten Kahveyi özlüyor. Mesela gelirken de kesinlikle yanınıza cezve getirmeniz gerekiyor. Yoksa Amazon'dan 3 katı 5 katı daha yüksek paralara ödüyor oluyorsunuz. Onun için de gerekiyor. Normal kahve, yani normal kahveyi mesela genel olarak buradan almayı tercih etmiyorum. Direkt işte Walmart'tan alıyorum ya da filtre kahve ödeyebilirsiniz. Ama şalgam arkadaşlar. Bugün Doğanay yoktu ama şalgam gerçekten olmazsa olmaz. Şalgamın karşılığı yok arkadaşlar. Yani meyve suları görüyorsunuz. Hani bir şekilde içiyorsunuz. İsterseniz tam ekleme tadını çok seviyorsunuz. Buradan alabilirsiniz ama hani daha fresh orange juice'lar, işte portakal suyu alabilirsiniz ama şalgam gerçekten number one. Bir Türk marketine geliyorsanız şalgam almanız gerekiyor. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Zeytinler, hani zeytin, siyah zeytinin bizim sevdiğimiz tadını bulmak gerçekten çok zor ama yeşil zeytin, işte İspanyol usulü, Spanish usulü olivler genelde var. Hani siz siyah zeytin seviyorsanız gerçekten hani kesinlikle zaten Türk marketinden almalısınız. Ama hani şey, ben aradığım tatları gerçekten şeyde de buluyorum. Genel olarak diğer marketlerde siyah zeytinin şeyini bulmak çok zor. Mesela ben siyah zeytini gerçekten çok seviyorum. Onun için genelde alıyorum böyle büyük kolilerden. Bu da şey bayağı uzun süre, bir ay falan gidiyor diyebilirim. Bunlar çaylar. Yani çaylar her yerde bulabileceğiniz klasik şeyler. Yani illa doğadan markası, illa Türk markası olsun diyorsanız alabilirsiniz. Olmazsa olmazlardan biri de bizim bu ezine tarzı peynirler arkadaşlar. Kaşar peynirlerin hani bin bir türlü hali var ama bizim bu ezine peynirlerin, bu tam yağlı beyaz peynirlerin karşılığı tabii ki de yok. Kaşar peynirler dediğim gibi hani mesela burada hani fiyat iki kat daha pahalı belki çünkü ithal ürün olduğu için. Mesela buradan taze kaşarı görüyoruz. Tabii ki de toz peyniri değil. Taze kaşar. <laughs> Daha ne yazmışlar? 1 kilo içinde 10 kilo sütle yapmışlar. Hani bu da şey kayder bir şey ama fiyatı da tabii 20 dolar. Sucuk. Sucuk diğer şeylerden biri arkadaşlar. Burada 14 dolar. Hani burada kıymanın libresi, yani yarım kilosu 4 dolar 5 dolar gibi düşünürseniz hani biraz pahalı hani kıymaya göre ama sucuk da hani evde yapabilirsiniz. Biz de yaptık, denedik. Tadını tam vermiyor, veriyor. Bazen güzel tutturabiliyorsun ama o sucuk, hani o kokan sucuğu, o sucuklu yumurtayı sabah kahvaltısında yemek için kesinlikle Türk marketine geldiğiniz zaman bir sucuk almanız gerekiyor. Pastırma kesinlikle hani seviyorsanız farklı şekillerde bulamıyorsunuz. Baconlar var, farklı farklı et türleri var ama o bizim pastırma, o çemenli tadı vermiyor. Yufka. Yufka konusu da arkadaşlar, hani börek vesaire yapacaksanız mesela taze kadayıf, bunu kesinlikle almalısınız böyle şeyler, hani künefe falan seviyorsanız. Yufka tarafında da Asyalıların yufkaları var. Bir de bizimkilerin yufkaları var. Asyalıların yufkaları da birazcık şey yapıyor. Onun yerini görüyor. Burada da hazır ürünler var. Hani isterseniz direkt alıp pişirebiliyorsunuz ama onlar biraz pahalıya kaçıyor bazıları. Ama mesela mantı özlediniz, hop mantıyı iyi yapıp şey yapıp hani hızlıca yiyebiliyorsunuz. Ya Türk marketine geldiğiniz zaman gerçekten Türkiye'de hissediyorsunuz diyebilirim. Baksanıza hani hamsi tava, direkt istavrit tava. İnsan gerçekten özlüyor arkadaşlar. Büyük balıkları bulabiliyorsunuz ama bizim hani hamsiler, tavalar, mezgitleri bulamıyorsunuz. Bu dolmayı da hani bir şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Şöbiyet tabii ki de hani şey o bizim çok rahat ulaşamıyorsunuz. Arkadaşlar diğer şey de soda. Sodayı insan gerçekten özlüyor. Burada da gazlı, mineralli sular var ama bizim Beypazarı'nın işte Kızılayların, Sarı Kızların tadına gerçekten erişilmiyor. Çamlıca hani Sprite bir nevi hani şey hani asitli içeceklerin bir şekilde karşılığı var ama Çamlıca, Uludağ Onlar da hani insan özlüyor, alınabilir. Cipsler hani burada Turkish chips yazmışlar ama şey hani cipsler zaten çok kolay ulaşılabilir ve daha uyguna zaten diğer marketlerden alabiliyorsunuz ama gelmişken tabii tercih edebilirsiniz. Diğer şeylerden biri zaten görmüş olduğunuz orada ayran arkadaşlar. Ayran gerçekten insan çok özlüyor. Yoğurt alıp yapıyorsun ama tam olarak hani yine o şey kıvam tat birbirini tam olarak tutmuyor. Ekerin ayranı gerçekten çok lezzetli oluyor. Burada bunların 4 1 galonluk hani 3.7 litrelik ayranı yapmışlar. Bu şişe bu yani şey Amerika'ya özel bir şey. Hani biraz pahalı ama hani yapacak bir şey yok. Biz Hint yoğurdu alıp hem yoğurt olarak kullanıyoruz hem ayran olarak kullanıyoruz. Tat fark etmiyor. Onu da Costco'dan alıyoruz. Hani gelirseniz onu da size tavsiye edebilirim. Burada diğer vazgeçilmezlerden biri var arkadaşlar, simit. Simiti insan gerçekten gerçekten çok özlüyor. Hani belki maharetlisinizdir, evde yapabilirsiniz ama bu gerçekten çok iyi bir fırsat. 4 tanesi 10 dolar mı 9 dolar mı ne? Hemen alıp fırına atıp yapabiliyorsunuz. Tarihine baktım, 27 Eylül'de gelmiş daha falan. Hani 3-4 aylık bir ürün ama buzdolabında olduğu için çok iyi. <clears throat> Helal et olayında gelip burada hani almanız güzel bir imkan. Eğer böyle şeylere dikkat ediyorsanız. <clears throat> Market genel olarak Türk ürünlerinin oldu. Burada da işte lahmacun, işte pide, sabahları simit yapıyorlar. Ve insan bir yandan da şeyleri özlüyor. Çokonatı, işte bu Tadella'yı, Sarelle'yi. Evet çikolatalar var ama 1 dolar verip de bir çokonat almayayım. Gerçekten hani o çocukluğumdaki tatları, o uzun zamandır aynı tatları, insan o çikolatanın o tadına alışıyor gerçekten. Hani bazen bulamıyorsun. Mesela Coco Star'ın şeyi var, hani versiyonu var ama o 1 dolar, işte bu çokonatlar vesaire, işte Ülker gofretler tam aynıları o yok. İnsan onlara alışınca gerçekten canı çikolata çektiği zaman bazen onları da arıyor. Fiyatlar makul, 1 dolar, işte 1,5 dolar. İşte bu hanım eller mesela benzer, mesela ben chocolate chipsler hanım ellerden gerçekten 10 kat güzel hem kremden ama insan onu tadını dediğim gibi özlediği zaman arıyor hani. Biz neler aldık? Biz işte dediğim gibi sucuk, soda, yufka. Şu anki yani temel ihtiyaçlarımızı geri gelmişken alayım dedim hani de bu turu yapmışken sizlerle. Genel olarak market bu şekilde arkadaşlar. Geldiğiniz zaman hani olmazsa olmaz dediğim şeyleri zaten biz de aldık. Bir de açık zeytinler var. Hani gitmeden onu da size göstereyim. Burada hani diğer marketlerde böyle bir opsiyon yok. Bu bizim direkt şarküteri reyonu gibi hani beğendiğiniz zeytinlerin işte hızlıca tadına bak. Libresi işte 9 dolar, yani yarım kilosu 9 dolar gibi düşünebilirsiniz. Güzel. İnsan gerçekten bizim zeytinlerin, bizim zeytin tatlarını özlüyor. Bir de isterseniz diğer bunları da göstermeyi unutmuşum. İşte künefe, baklava hazır böyle direkt at fırına pişsin. Halka tatlısı. Yani böyle marketler sizi evinizde hissettiriyor. Özlediğiniz her tadın tam olarak %100 aynısı değil ama işte yanından köşesinden baklava biraz pahalıymış burada. Ulaşabiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok güzel bir imkan hani böyle marketlerin olması ve böyle marketleri aslında gerçekten desteklemek gerekiyor. Hani şu an böyle bir reklam ya da sponsorluk yok ama hani siz bir ekosistem içerisindesiniz ve bu ekosistemde hani bir Türk marketleri var. Onun için desteklemek çok önemli. Biz neler aldık? Salça aldık, işte Şalgam aldık, simit aldık, yufka aldık. İşte sarı kız soda aldık dediğim gibi özlemlerden. Bunlar ne kadar tuttu dersek?
Sucuk 13 dolar, simit dörtlü 8 dolar, yufka 3 dolar, soda sarı kız 4 dolar, domates salçası 4 dolar, şalgam 3 dolar, toplam 35 dolar.
Bu market turu da bu şekildeydi arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtirsiniz. Biz de çok mutlu oluruz. Diğer videolarda, diğer vloglarda görüşmek üzere.